Toyota hibritlerde ve Lexus hibritlerde gördüğümüz EV butonu ne işe yarıyor? EV, Electrical Vehicle kelimesinin baş harflerinden oluşuyor. EV'ye bastığımız zaman aracımız fabrika verilerine göre 1.6 kilometre elektrikle gidebiliyor. Peki hangi şartlarda? Hibrit akünün dolu olması gerekiyor, motorun sıcak olması gerekiyor ve katalizatörün sıcak olması gerekiyor. Bu şartlarda bu araç fabrika verilerine göre 1.6 kilometre yol yapabiliyor. Peki 1.6 kilometre elektrikle gittiğimiz zaman yakıt tasarrufu sağlıyor muyuz? Esasında bunun cevabı tam olarak hayır. Çünkü bu araçlardaki yazılıma göre hibrit akünün içerisindeki bulunan elektrik miktarının en alt seviyesi %38. En yüksek seviyesi ise %80'dir. Yani araç enerji miktarını bu aralıkta tutmaya çalışıyor. Ve bunun da orta noktası %60'tır. Yani bu arabadaki yazılım hibrit bataryayı %60 enerji seviyesinde tutmaya ayarlanan bir yazılım var bu arabada. Peki biz EV'ye bastığımız zaman ne oluyor? Araç %38'e kadar bu miktarı düşürüyor. Yani %37'ye indiği anda aracın motoru devreye giriyor. Peki motor devreye girdiği zaman ne yapıyor? O %37'den %60'a kadar olan kısmı motoru çalıştırarak elektrik üretiyor. Çünkü motora bağlı bir jeneratör var. O jeneratör ürettiği elektrikle hibrit aküyü doldurduğu için araç %37'den %60'a kadar tam gaz çalışıp o miktarı dolduruyor. Yani ne oluyor? O sizin elektrikle gittiğiniz kısım esasında daha sonra benzinle tekrar dolduruluyor.